Ya şehri tercih ettim. Mesela gittim ben şehre, ben de gidiyorum mesela kurbanlık sata gidiyorum, öyle işim oluyor. Bazen geze gidiyorum, bazen düğüne gidiyorum. Şehre gidiyorum, şehirde biliyorum, şehrin yaşantısını da biliyorum da yani benim için bura daha akıcı geliyor. Yani ben mesela bazı insanların aldığı ücreti görüyorum, asgari ücret alıyor diyor mesela adam, o işin zorluğunu söylüyor bana. Mesela adam sekizde mecburen varacağın iş yerine diyor. Mesela ben sekizden sekizde yatağımdan kalkıyorum bazen, dokuzda kalkıyorum. Mesela on birde geliyorum malımın yanına, bana kimse demiyor ki niye sen bu kadar geç kaldın, yani senden işten çıkarırım, açtan çıkarırım, aşı aylığından keserim demiyorlar bana. Onun için de ben bu işi de biliyorum da yani profesyonel gibi oldum yani bu işte.
Köyün işi zor bile yani. Köyün işi kolay mı sanki? Görüyorsun işte dolu zor. Odun istiyor, su istiyor, ne bileyim yakım istiyor. Getirme istiyor, dede oraya bir odun yarıyor odunla. Ta oradan getiremeyim helkiyle. <laughs> Köyde yaşam iyi ama işte gayrı biz eskidik. Köy yaşayışı iyi.
Burada Aladağ'ın bir parçasıyık. Çukurmeşe derik buraya da. Ey hal bir hal böyle geçiyor işte. Çerçisi yok, çemeni yok bu dağların. Köyde dükkanı yok, ıssız bir ormanın içindeyiz yani söyleme sahip. Biz de bu dağlarda yaşıyoruz işte, millet ekin ekiyor. Hepinin maşallah motoru var bizim kardeşlerin. Yani hep burada komşuların motoru var. Ekerler, sürerler, biçerler, kaldırırlar. Öyle olduğundan burada yerleşildi kaldı işte yani. Memleketimiz de belki ama ücre köşe. Vasiyet geçmez. Hususu araban olacak da geleceğim gideceğim buraya. Ya yoksa yok. Yol içi yolumuzda hiç durmaz akar ama bir yere faydası yok yani.
Akıllı adam yok yine burada. Akıllı adam olursa bakkal olur mu? Bakkal olur mu? Akılsız köyde, akıllı, akılsız köyde. Akıllı olsaydı kahvesi de olurdu, dükkanı da olurdu. Yok. Eskiden komşuluğa giderdik. Akşamına geze, şimdi o da gitti. Herkes kendi evinde, kendi dışında evinde yiyip içip yatıyor.
Hepsi birer ikişer ineğine meşgul olup gidiyorlar şükür işte. Köyün geçimi böyle. Gene işte burada en küçük yeter dede var bir tane yani. O kirkide yani vızırtı. Onlar da davarla geçinip gidiyor işte. Dede götürür, güder, gelir, yemler, samanlar. Saman otunu biçer, doldurur temizde. Kışında yazadır. Şeleceğinde de çeker taburaya getirir mesela üç metre yere. Onun geçimi de öyle dönüyor işte. Bir dünya geçimi talaşı. Uğraşılıyor işte.
<laughs> Dedenin işi malının. Davar dede bilir, dede davarı bilir. Dağlarda gezer. Köye ekmek yemeye gelir evine, ekmeğini yer, çayını içer. Geri davarın yanına gider, davarının yanında yatar orada. Davarla yatar, davarla kalkar o. Sekiz tane mi, dokuz tane mi kardeşi öldü. Bu da ölmesin diye dede koydular. Bu da ölmedi, dede oldu, dede kaldı adı.
Çok çocuğumuz öldü, hepimizin yani. Kabenecek. Başkasının ölmediler fazla. Biz yine çok öldü, çok çok çok. Dede olduk, Yaşar olduk. Gene öldü, gene öldü.
Ben Aladağ'ın Eprişim mahallesinden Dede Çolak. Ee, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Ee, malcılık yaparak geçimimi sağlıyorum işte böyle. Kurbanlık beslerim işte, kurbanda kurbanlık satarım. Bir annemle bir babam var yanımda şimdi. Öte ablalarım evlendi, abimle ablam. Onlar şehre gidikler. İşte ben de burada kaldığım için e, annem de zaten yemek işleriyle ilgileniyor. Bacaklarında sızı var. Babam da aynı. Babam zaten hiç kıpırayamıyor. beş altı senedir beri yatakta yatıyor. Ondan dolayı da yani bütün evin yani ağır işleri de benden sorumlu olduğu için İşte malımın şeyini yaptıktan sonra evimize varırım. Evimizde yani yapılacak ağır iş varsa mesela soba çırpma şeyini annemle beraber yani çıkarırız. Ben e, çıkamadığı için annem ulaşamadığı için borularına ben yaparım onu işte. Odun kırma şeyini yine ben yaparım, odununu kırarım. İşte bazen annemin kendisi getirir odunu. Bazen işte ben vardım erkenlik varsa maldan yine ben getirme şeyi yaparım. İşte öyle ailemizde yani mutlu bir ailem var. Ben hiç mutsuzluk görmedim Allah'a şükür. Annem de olsun babam da olsun her zaman için şefkatli ve merhametli ikisi de. Bana da hiçbir sorun çıkarmadılar şükür. Zaten bu malımı bana iş olarak da onlar yapıp eskiden malcılık yaparmışmış. Bana devrettiler ikisinin gücü yetmez olduğu için. Ablamlar ve abim de zaten önce hepimiz beraber yapıyorduk. Onlar evlenince onlar ayrıldı tabi. Adana'ya göçme şeyi oldu çocukları okuduğu için. Bana da otuz kadar bir davar koydu kardeşim dedi işte abim. Bu davar dedi ister saat ister evlen ister yeniden malcılığa devam et. Niye dersen et bu mal senin dedi. İşte o malı da ben satmadım tabi. Mal yaptığım için de çoğaldı malım. Askerden geldiğimden sonradan da zaten bu malcılığı devam ettirdim. Bu zamanıma kadar da geldim şükür.
Yedi denem öldü, sekiz denemimiz de öldü hep çocukları yani. Birer ikişer ay duruyorlar. Kimi son beş gün durdu durdu, öldü işte. Çok gittiler, armanın ne hoca koydular, ne hacı koydular, Allah var yani gitmedik, yer koymadılar. Ondan kere de bu, bu dedeydi işte, koyun dedeye götürün demiş hocalar. Koyun dedeye gittiler, orada gayrı hoca üstünü okumuş, ne etmiş, ha, ismini ben bunun koyun dede koyacağım demiş. Onun için bunun ismi koyun dede demişler. Şimdi koyun dede de diyen yok. Dede sade dede deniyor yani.
Okulda ve devlet dairelerine gittiğimde hiçbir sıkıntım olmadı bu dede isminden dolayı. Sadece bir kız istemeye gittiğimizde işte mesela ismi neci dediler mi? E, orada sıkıntı oluyor şimdi ismim dede dediler mi? Orada sıkıntı yarattı yani, şimdi yalan söylemeye gerek yok. İnsanlar diyor sen niye gepgensin, niye ismini dede koymuşlar diyor. Ben de anla diyorum yani böyle böyleymiş diyorum. Tamam öyle de bek de üstüme şeyden de yok yani yüklenme.
Dedeye veremedik, bekar kaldı. Gittik kız, gittik, üç yere kıza gittik ama olmadı. Allah bahtını açıvermemiş, vermediler işte. Geçisi var dediler, davar dediler, kızlar almıyor davar kurtuldu. <laughs>
Dedenin iyi işi. Bir de evlenseydi, eş olsa da belki yoksa.
Yeğenim diyor, malı sat. Git Adana'ya, evlen diyorum, evim var şükür diyorum. Bir tane ev, şey, karı bul, hanım bul, evlen diyorum. Malı bırakamayır ki.
Bu malına meşgul yani işte yani Bekir bayağı da yaşlandı şükür ama bir şey bulamadı çoban olduğu için. Çok da aradı o yanına bu yanına.
İşte davarı da satma dede de zar ne bileyim satsa da git dedik sattı dedik evi var ama gitmedi satıp işte. Şimdi de bekar kaldı dedi ne olacak bilmem. Tam dede olacak burada. <laughs>
Ya kız verme işlemi de işte ne yapıyor diyorlar. Tabii biz de malcılık yaptığımız için adamlar hiç yaklaştırmıyor. Kız vermeye razı gelmiyor. Bizim de biliyor mesela nasıl bir insan zaten gidip de yabancı yerden hiç kız istemedik. Bu çevrelerimizden istedik, kızımızdan, akrabamızdan. Onlar da işte dediğim gibi malcılık yapıyor dedik mi Adana'ya giderse olur diyorlar. Ben de pek Adana'ya da mail vermedim köy hayatını sevdiğim için. Onun için de ben her zaman burada kalmayı tercih ettim. Yani çok da malı sat Adana'ya git, şehre git, işe gir diyen var ama ben mal hayatını da seviyorum, köy hayatını da, işimden de memnunum. Onun için de ben dayanabildiğim yere kadar dayanıyorum. Tabii ki bir daha dünyaya gelecek olsam gene çoban olarak gelmeyi isterdim. İşte mal gütmeyi de malı da çok seviyorum. Hele de o malın bir kuzlama şeyi olur, onun orada daha insan mutlu oluyor. Yani o davarlar kuzladı mı, küçük o yavruları oldu mu onları kucaklamak, onları sevmek, onları kuzluktan çıkarmak, annesine vermek, annesinden almak. Onlar daha bir mutlu ediyor insanı. Onun için de yani bu yaşıma kadar da beş altı yaşından beri de malcılık yaparım. Hiç yani ara vermemek üzere. Başka bir şeyim de yok. Yani bana yardım eden bir annem var işte. Gerisinde bütün yani genel olarak kışlasından olsun, yeminden olsun, samanından olsun her şeyini ben yaparım malımın. Mesela o çan seslerini olsun, daha da gittim mi, gezdim mi, onları olsun. Kendimden daha çok seviyorum desem daha çok seviyorum. Her şeyi severek yaptığım için hiç zorsunmuyorum Allah'a şükür. Dediğim gibi anamdan doğduğumdan beri malcılık yaparım. Hiç de üşenmedim de yaptığım işten gücenmedim de hiçbir zaman için. Mesela çoğu adam da der, davar güde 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 nereye kadar gideceğim diyor. Ben hiç yani bastona düşene kadar davarçılık yapacağım diyorum ben. Gel annem, wow, ey.
Ya işte kendine göre iyi geliyor, yoksa sinirli. Bek ele, eline emrinde çok yaşaması çok zor dedenin.
Bu sinirden dolayı başıma terlik takmamın sebebi de işte mallar gitme dediğim yere gidiyorlar. Ondan dolayı da ben de sinirleniyorum, oraya gitmem diyorum, oraya gidiyorlar. Ondan dolayı da işte saçımda dökülme yapıyor, sinirleniyorum tabii ki. Bazı noktalarında, şuralarda, buralarda, arkasında mesela ön taraflarda ne? Kaşımda dökülme oldu, sakallarım her tarafım, bütün vücudumda da dökülme vardı. Saçım, sakalım, bıyıklarım, kaşlarım, her yerim bitti.
Kafası yolundu hep. Saçı hep doktorlar neye sinirleniyor, neye kafanı yoruyorsun diye. Gedik değil kılı ama kafa düzgün değil.
Ben işimi hiçbir zaman için hor görmüyorum. Kim ne derse onu da benim kulaklarım duymuyor. Ben aynı kendi aşımla, kendi çorba, kaşığımla kendi çorbamı içiyorum. Şehre gitmek istemiyorum. Burada hayatımı daha iyi yaşadığıma inanıyorum. Elin gidip askeri ücrette çalışana kadar kendi işimi yaparım. Dünyaya da, Türkiye'me, canım Türkiye'me de böyle bir katkıda bulunmaktan gurur da duyuyorum. E, akrabalarımız, hısımız akrabalarımızdan yüzde doksanı da diyor mesela malı sat, şehre gel, evlen, çoluk çocuğa kavuş diyorlar. O dediklerde yani sadece çoluk çocuk işinde onlar haklı, gerisinde haksızlar. Şehre gidip de yani elin e, ağız kokusunu da dinlemeye, sözünü de dinlemeye de şeyim de yok. Zaten bu yaşa kadar da dinlemedim. Onda zaten dedim de çok zoruma gider o işler. Mesela adam gelir bana ağalık taslar orada der, ya sen şunu yapmamışsın, bunu yapmamışsın dedi mi? O da çok zoruma gider. Onun için de hiçbir zaman için oraya da mail vermiyorum zaten. Elimden geldiği kadar da vermemeye de gayret ediyorum. İşte burada da Türkiye'me katkı yapıyorsam ne mutlu bana. Yani ben de bir fabrikatör gibi bir şeyim mesela. Üretim yaptığım için benim de fabrikam var. Mesela davarlarımda benim fabrikam. Benim ürünlerim çıktığı için, marka ürünlerde sattığım için gurur duyuyorum o bu şeyle de. İşte öyle. Gel oğlum gel.
İşte bir sorun var burada kaldığım müddetçe, o da evlenme sorunu. O sorunu da aşabilirsek dünyada benden mutlu, benden huzurlu, benden ağa, benden kral da kimse yok. Bunu da biliyorum. Elden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yarim, haberin var mı gülüm, haberin var mı? Hasretinle yanar içim, kor ateşe düşer canım. Sen benim ol, ben de senin, güllerim benim, benim, dillerim benim, benim. Ne söyler sevdiğim vay.